Ee, sevgili izleyiciler, şimdi yine böyle ilginç açıklamalı bir oyuncu haberine gidiyoruz.
Heh.
Şenay Gürler yirmi yedi yıllık oyuncu ve bilinmeyen bir dramı ortaya çıktı. Bakın o dramı yıllar sonra nasıl anlattı.
Bazı insanlar var, diyorsun ki ne kadar güzel, ne kadar mutlu işte, ne güzel paralar kazanıyor. Sonrasında da arkalarından öyle bir dram çıkıyor ki şaşırıyorsunuz. Şenay Gürler'in dramı da öyle.
Tabii.
Diyor ki lisede babam hastalandı, annem kanser oldu, ikisini de kaybettim. Memurluk yaptım, eski eşim kızımı benden aldı. Okul okul gezip kızımın izini sürdüm diyor.
Aslında böyle şaşalı, gösterişli, ışıltılı hayatların arkasında yani kimsenin hayatı öyle dümdüz cetvelle çizilmiş her
Değil.
Aa, asla değil.
anı tatlı, hoş, şanslı değil.
Tabii canım, hiç değil.
Yani
Özellikle bazı isimler var ki onların hayatlarını yazabilirler, film olabilir ya da kitap da olabilir.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Öyle zorluklar yaşamışlar, öyle mücadeleler vermişler ki kendilerini adeta yoktan var etmişler. Bakın o isimler, o starlar kimler?
En acı detaylar yıllar sonra ortaya çıktı. Ünlü oyuncular şöhret olmadan önce neler yaşadı? Kim evinden atıldı? Kim annesiz babasız ortada kaldı? Kim parasızlıktan boş şişeleri sattı?
Ben ne yangınlar gördüm, böylece bırak beni.
Görkemli hayatları, şık kıyafetleri, lüks arabalarıyla her an göz önündeler, her an ilginin odağındalar. Ancak bugünlere gelebilmek için taşlı yollardan geçmek zorunda kaldılar. Yaşadıkları ve içlerine attıkları acılar yıllar sonra çıktı ortaya. Son yılların en gözde kadın oyuncularından Demet Özdemir de başarıya ulaşan yolda tek başına büyük mücadeleler verdi. Aslında şöhret tüm ailesini dağıttı ama şöhret olan kendisi değil ablasıydı. Annesiyle babası ayrıldıktan sonra evin geçimini Demet Özdemir'in ablası üstlendi. Ama o da klibinde oynadığı Mustafa Sandal sayesinde tanıştığı delikanlıya aşık olup aniden evlendi. Daha öğrenciyken ortada kalan Demet Özdemir evi geçindirmek için dans etmeye başladı. Oyunculuğa yükselene kadar çekmediği çile kalmadı. Dizilerde, tiyatroda, reklam filmlerinde, sosyal medyada, kısacası nereye dönsek Ezgi Mola'yı görüyoruz. Hem güzel hem yetenekli hem de çok komik bir kadın. Ama şöhret basamaklarını tek tek çıktığı yıllarda hal böyle değildi. Pek çok meslektaşı gibi o da parasızlık imtihanından geçti. Cep harçlığını çıkarmak için gazoz şişelerini satıp para kazanacak kadar zor günleri geride bıraktı.
Yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni.
Ve Caner Cindoruk, rol aldığı her diziye ayrı bir hava katan ünlü oyuncu, şöhrete uzanan yolda evini geçindirip ailesine bakabilmek için işportacılık yaptı. Onun hayatını değiştirense Necat Uygur oldu. Dizileri, filmleri milyonlarca kişi tarafından izlenen Semra Dinçer tek başına hayatını kaybetti.
Semra Dinçer'i tekrar rahmetle anıyoruz ama onun e, bu kadar yeteneğine, kırk küsur yıl bir e, mesleğe
Allah rahmet eylesin.
Tecrübesi.
kendini adamışlığına yokluk içinde olması insanı çok derinden üzüyor, etkiliyor.
Evet. Evet.